Değerli basın emekçileri, hoş geldiniz. Dün İstanbul'da bir okulda vuku bulan bir olay sonrası maalesef bir eğitim emekçisi arkadaşımızı daha kaybettik. Öncelikle kaybettiğimiz eğitim emekçisi arkadaşımızın ailesine, sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Gün geçmiyor ki okullarda bu tür şiddet olayları vuku bulmasın. Maalesef Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün çağrılara rağmen bu konularda duyarsız kalması bu şiddet sarmalını giderek arttırmakta. Biz de bugün bu şiddet sarmalına karşı alınması gereken önlemlerle ilgili hem bakanlığı uyarmak hem de kamuoyuna sesimizi duyurmak için sizlerle bir basın metni paylaşmak istiyoruz. Okulda şiddetin hedefi olan bir meslektaşımız daha hayatını kaybetti. Okulda şiddet sona ermeli, can güvenliğimiz sağlanmalıdır. İstanbul'un Eyüp ilçesinde bulunan özel bir okulda görev yapan Milli Eğitim Bakanlığı'ndan emekli öğretmen İbrahim Oktugan bir öğrencisi tarafından gerçekleştirilen silahlı saldırı sonrasında hayatını kaybetmiştir. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında, evde, sokakta, iş yerlerinde her gün karşı karşıya kaldığımız şiddet olgusunun uzun süredir okullarımızda sarmalamış olması da çok sayıda meslektaşımızın şiddetin hedefi haline gelmesine neden olmaktadır. Öncelikle kabul etmek gerekir ki okullarımızın sık sık şiddet haberleriyle gündeme gelmesinde başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere tüm yetkililerin, hatta toplumun tüm kesimlerinin sorumluluğu vardır. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında yer alan şiddet olgusu eğitim kurumlarını, okullarımızı ve öğretmenlerimizi de hedef almış durumdadır. Yaşanan bu şiddet olayları adeta bir bakanlık politikasına dönüştürülen eğitim emekçilerinin itibarsızlaştırılmasından ayrı düşünülemez. Bugün bir eğitim emekçisini hayattan koparan ne basit bir öfke krizi, ne failin öğrenci ya da veli oluşu, ne de öğrencinin uyruğu ile ilgilidir. Bizzat bakanın yaptığı açıklamalarda eğitim sisteminde yaşanan olumsuzlukların temel nedeni olarak öğretmenleri göstermesi, CİMER uygulamasının velilerin elinde bir sopaya dönüştürülmesi, MEB'in isteğinde yaşanan sorunlara çözüm üretmek yerine öğretmenleri ve idarecileri, velileri, veli öğrenci karşısında tek muhatap olarak bırakması bugün yaşananlara zemin oluşturmuştur. Yıllardır yaptığımız tüm uyarılara rağmen alınmayan önlemler nedeniyle dün 40 yılını çocukların eğitimine adamış bir öğretmen arkadaşımızı maalesef bakanlığın ideolojik örgütlenme alanına çevirdiği, yapboz tahtasına dönüştürdüğü eğitim politikalarının sonucu olarak kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Okullarda yaşanan şiddetin ve eğitim emekçilerine yönelik saldırıların önlenebilmesi öncelikle her fırsatta eğitim emekçilerini hedef haline getiren politika ve uygulamalara son verilmesinden geçmektedir. Türkiye'nin her yerinde eğitim kurumlarında birbirine benzer şekillerde eğitim emekçilerini hedef alan şiddet olaylarının yaşanması, şiddetin arkasındaki nedenlerin ortaya çıkarılmasını, eğitim kurumlarında eğitim emekçilerinin can güvenliğinin sağlanmasını gerektirmektedir. Okulda şiddet olaylarının son bulması için Milli Eğitim Bakanlığı acilen harekete geçmeye ve önlem almaya çağırıyoruz. Eğitim emekçilerinin başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere eğitim sendikalarının ve tüm toplum kesimlerinin desteğini hissetmeye ihtiyacımız var. Eğitim kurumlarının tümünde şiddetle mücadele etmek için alınması gereken somut önlemleri, ne yapılacağını ve nasıl önleneceğini gösteren bir eylem planı olmalıdır. Eğitim emekçilerine yönelik şiddet konusunda Eğitim Sen olarak başta eğitim sendikaları olmak üzere tüm demokratik kamuoyunu birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Bugün iş yerlerinde siyah kurdele, kokart takıp giderek tepkimizi dile getiren metnimizi okumuş bulunmaktayız. Ardından Eğitim Sen olarak diğer sendika başkanlarını da arayarak ortaklaşma ve birlikte eylemde bulunma davetinde bulunduk. Bugün İstanbul'da düzenlenecek cenaze törenine MYK düzeyinde ve İstanbul şubelerimizin kitlesel katılımını sağlanacaktır. Perşembe günü mecliste partiler ziyaret edilerek basın toplantısı yapılacaktır. Cuma günü bir gün iş bırakarak Ankara şubelerimizin de katılımıyla Milli Eğitim Bakanlığı önünde, diğer illerde de şubelerimizin belirleyeceği yerlerde olacağız. Eğitim Sen olarak İbrahim Oktugan öğretmenimizin ailesi başta olmak üzere tüm meslektaşlarımıza ve eğitim camiasına başsağlığı diliyor. Okullarda yaşanan şiddetin sona ermesini ve can güvenliğimizin sağlanmasını talep ediyoruz.